Yenişehir Salıpazarı. Görevli ateş ölçüyor. Ve Yenişehir Pazarı'na gelen semt sakinleri. Çekiyorum abi.
Çek abi çek.
Siz de çekeyim abi. Ne ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neler söyleyeceksiniz?
Ne düşüneceğim şey bak güzel.
Çek abi çek dedin.
He.
Söyle bir şeyler o zaman hadi.
E tamam çek işte yayınla abi.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi hayırlı işler.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Herkes çek, herkes çek.
Limon kaç para?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Amca canın moralin bozuk gibi, niye öyle yedi buçuk derken bile bir sessiz sakin söyledin? He?
Hadi hayırlı işler. Sağ ol abi, bereket versin.
Elma beş lira. Fiyatlara bakmaktan ziyade ortam nasıl? Onu görmek için geldim özellikle. En son dört beş ay önce falan gelmiştik. Koronanın ilk başladığı zamanlarda. Kimse ne olduğunu, ne olacağını, nasıl olacağını hiçbir şey bilmiyordu. Maske durumları şekil örnekte görüldüğü gibi. Maske durumları şekil örnekte görüldüğü gibi. Burası, bu taraf köylü pazarı oldu.
altı milyondu girişte.
Burada da limon beş lira. Orada girişte yedi buçuk liraydı, burada beş lira. Taşköprü sarımsak kilosu otuz lira. Uzun ömürlü. Bu limon kaç para?
Limon altı tane beş lira abi.
altı tanesi beş lira. Yani kilo kilo olarak ne oluyor?
Kilo beş yaparız.
He? beş lira oluyor, anladım.
Ben de niyeyse sadece limon fiyatlarını soruyorum. Altısı on lira. Mısırın altısı on lira.
Yedi buçuk.
Maske durumlarına bakıyoruz. Maske durumları şekil örnekte görüldüğü gibi maske durumları. Hoş bulduk. Elma kaç para?
beş lira elma.
beş lira. Mandalina?
Mandalina beş lira var.
beş beş lira var, üç lira var.
üç lira var abi.
Anladım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet, salata. Salatalık kaç para?
beş lira abi.
Domates?
O da aynı.
Nerenin domates amca bu?
Onlar çevre kapı.
Çevre kapı.
Evet.
Bamya?
Bamya da yirmi.
yirmi. Fasulye?
Fasulye de on dört.
on dört. Ispanak?
sekiz.
sekiz. Hayırlı işlerin olsun amcam. Evet. Sebze kısımları.
Pembe domates.
Kaç lira?
Güzel mi?
Çok güzel. Bunlar bu altı iki.
Patlıcan
Film mi çekiyor?
Film mi? Artist misiniz siz? Film mi çekiyor?
Film, film o.
Film değil bu işte. Ben haberciyim amca. Ispanak sekiz lira. Nerenin ıspanağı? Ispanak nerenin?
Ispanak Safranbolu Yörük Köyü'nün.
Yörük Köyü'nün. Safranbolu Yörük Köyü. Kabak kaç para teyze? üç lira. üç lira. Lahana?
Lahana şu üç lira, o iki buçuk lira.
O iki buçuk lira. Biberler acı mı?
Tatlı.
Kaç para?
on lira.
on lira. Ispanak? sekiz. Neydi bu?
Semiz.
Semiz. Semiz kaç para?
altı.
altı lira. Nerenin?
Ödemiş Köyü.
Ödemiş Köyü. Teyzemin köyü. İyi. Hayırlı işlerin olsun. Evet. Evet. Nereden tanıdın beni? He? Değil mi? Teyzemin köyü. Biliyorum. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Yardım ediyorum Abdurrahman'a.
Yardım ediyorum. Yumurta kaç para? Ne? Kaç? bir lira. Nerenin?
Öyle böyle.
Öyle böyle. Değil mi? Eski pazar domatesi kaç lira yazıyor burada? altı lira. Fasulye on lira.
Şeker fasulye on üç lira. Nerenin fasulyesi bu?
beş lira herhalde kabak.
Bilmiyorum.
Atilla kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Çekim yapıyorum.
Piyasaya.
<laughs>
Şeyde ormada aldı. iki lira
Manitura, manifatura ve tuhafiye. Pazarlama açık mı orayı bilmiyorum da. Sanırım kapalı olması lazım. İşte bugünlük bu kadar. Yenişehir Salıpazarı. Burası da yukarıdan girişi. Var mı? Burada hiç ateş ölçümü yok. Burada yok.
Bu var ya.
Nedir onlar? Ne dağıtıyorsunuz?
Kitap ayrıcı hocam.
Efendim?
Kitap ayrıcı hocam.
Nasıl ki? Ha, Kaç paraymış?
Kitap okuyanlar için evet. evet. bir lira, iki lira, üç lira.
Bir lira, iki lira.
Şöyle çekin hocam.
Anladım.
Şöyle.
Anladım. Tamam hocam, kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. Tamam.